Merhaba arkadaşlar, bugün tekrardan sizlerle birlikteyim. Çok büyük bir haber var. Nedir o? Bully iki geliyor arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, görünüşe göre G T A beşin tüm kaynak kodu bir Discord sunucusunda çevrim içi olarak sızdırıldı. Ayrıca bir Bully iki dosyası G T A altının kod adının Project Americas olduğunu doğrulayan G T A beş haritası ve komut dosyası da içinde bulunuyor. Yani bu da ne demek? Bir Bully iki oyunu gelecek. Muhtemelen arkadaşlar G T A altıdan <laughs> sonraki oyun Bully iki olacak ve şu anda da geliştirme aşamasında. Ama biliyorsunuz birkaç ay önce bunun sızıntısı çıktı. Yani Bully ikinin yapıldığı üzerine bir sızıntı çıktı. Ama bunu kimse ciddiye almadı. Yani bunun gerçek olmadığı düşünüldü. Bunun üstüne sö- söylemler yapıldı. Sonra gitti kafadan. Herkes bunun sahte olduğunu düşünüp gündemden çekilip gitti bu konu. Sonra işte bu G T A beşin kaynak kodlarının sızdırılmasından sonra içinde bir Bully iki dosyası gözüktü. Ya muhtemelen harbiden G T A altıdan sonra Bully iki gelecek arkadaşlar. Ben şokum. Niye? Çünkü arkadaşlar Mustafa ile bir video yapmıştık. Video mu canlı yayın mı? Orada konuşmuştuk. Ya ben dedim hani G T A altıdan sonra eğer G T A altı gelmeyecekse hangi oyunun gelmesini isterim dedim. Bully ikinin gelmesini isterim dedim. Ama gelmez dedim. <laughs> Anladın mı? Yani Rockstar'ın tekrardan buna gideceğini düşünmedim. Çünkü globalde Bully iki o kadar çok şey değil. Çok revaçta olan bir şey değil. Türkiye'de çok sevilen bir oyundu ama globalde bu kadar revaçta olan bir oyun değil açıkçası. Ama ben bayılırdım abi. Yani Bully'ye gerçekten bayılırdım. Ve geliyor abi şaka maka. Harbiden Bully iki oynayacağız abi, inanamıyorum ya. Ve şu yani yeni nesilde bir Bully iki göreceğiz arkadaşlar. Bu korkunç bir şey. Ve şu an o Rockstar'ın Amerikan okul sistemini gözümüze gözümüze soktuğunu düşünecek olursak şu anki Rockstar'ın bu kadar gelişmişliğiyle bize sunacağı bu, bu, bir Bully iki mükemmel olacaktır. Yani çok heyecanlıyım. Bu, böyle bir haberi duyduğum an sizinle paylaşmasaydım kafayı yerdim. Evet arkadaşlar, Bully ikiyi yapacaklar gibi gözüküyor. Umarım yaparlar. <laughs> Neyse arkadaşlar, video böyleydi. Kısa bir video yapayım dedim. Hızlıca sizle paylaşayım dedim. Evet arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, bildirim kutusunu açmayı unutmayın. Çok güzel haber.